Forces Grup olarak klasik AVM anlayışının çok ötesinde konut, ofis ve alışveriş merkezini bir araya getiren açık AVM projemiz olan Eryaman Port'u tamamlamanın gururunu yaşıyoruz. Kurulduğumuz 2000 yılından bu yana yeni eğilim ve trendleri öngörerek inşaat ve gayrimenkul sektöründe 40'ın üzerinde projeye imza attık. İşte bir Forces Grup imzasıyla daha hayata geçirilen Türkiye'nin benzersiz projesi Eryaman Port AVM. Forces güvencesiyle daha şimdiden Starbucks, KFC, Özdilek, Pizza Hut, Arabica, Karaca gibi birçok kurumsal markanın yerini aldığı Eryaman Port, mağaza, ofis ve konutun bir araya geldiği eşsiz bir yaşam alanı oldu. Toplam 55 bin metrekare alanı, spor salonları, oyun alanları, kapalı ve açık otoparklarıyla hayalleri süsleyen bu dev projenin gerçekleştirilmesine katkı sağlayan bütün çözüm ortaklarımıza teşekkür ederiz. Forces Group.